Neler düşünüyorsun İmamoğlu'nun ve diğer belediye başkanlarının?
Çıkmasını isterim. Severim, sayarım. Türkiye'ye hizmet etmek için geldim. Çıksın.
İlerleyeceğiz. Yolumuz açık. Allah izin verirse her şey bizim. Her şey çok güzel olacak da bitecek.
Tutuklu belediye başkanları için neler söylemek istersiniz? Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere.
Dört dörtlük kişiler. Dört dörtlük. Daha bunun gibileri gelir mi bilemem. Hepsi bambaşka muazzam insanlar gerçekten. Çok teşekkür ediyorum.
Türkiye'nin geleceği için buradayız. Çocuklarımız, torunlarımız için buradayız. Ee, bu gidiş yolumuzda inşallah hedefe ulaşacağız. Türkiye aydınlık günlere çıkacak. Hiç kimse merak etmesin. Her şey güzel olacak.
Vallahi çok zor bu sırada konuşmak. Yerim sizi. Ben bu ordunun içinde oturuyorum. Etek oldu mu olmaz.
Türkiye için buradayız. Türkiye'nin geleceği için buradayız.
Biz halk için, adalet için, huzur için buradayız. Bizim huzurumuz da kaçtı, adalet de kaçtı. Adalet yok zaten. O belediye başkanları susuz yere içeride yatıyor. Susuz yere. Benim rakibim oldu diye bunun için attılar içeri. Hepsi yalan. Hiçbir suçu yok. Yani suçlu baksın, arıyorsa gelsin buraya baksın, orada, orduya baksın.
on dokuz Mart darbesinden sonra Türkiye'de toplumsal muhalefet bu demokrasi ve hukuk dışı e, harekete karşı bir meydanlarda direniş başlatmaya, Saraçhane'den başlattı. Onun devamı geldi. İnan sayısını ben bile unuttum. Bugün burada kaçıncı mitingi yapıyoruz. Her çarşamba akşamı İstanbul'un bir ilçesinde, her hafta sonu da Anadolu'da bir kentte bu meydan meydan bu direnişi sürdürmeye, e, milletin iradesine sahip çıkmaya çalışıyoruz ve onun için de bugün Ordu'da sıra. Oradan sesleniyoruz. Şimdi tutuklu belediye başkanları diyorsunuz. Ya ben bütün vatandaşlara şunu soruyorum. Şayet son yerel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olmasa idi, Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olmasaydı on beş buçuk milyon oyla sanırım bunların hiçbirisini yaşamazdık. Çünkü anketlerde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara yürüyor, İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı kazanıyor görünmesi birilerinin hesabını bozdu. Dolayısıyla bu bütün bu sürecin ana sebebi de bence budur. Biz de bugün burada hak, hukuk, adalet diyoruz, demokrasi diyoruz, özgürlük diyoruz tutuksaklara.
Neden buradayız? Demokrasi için buradayız. Hak, hukuk, adalet için buradayız. Ee, yetmez mi? Ekonomik şartlardan dolayı buradayız. Emekliyiz, geçinemiyoruz. Onun için buradayız. Hakkımızı aramaya geldik. Ne söylenebilir ki? Yan, ya, yanlı medya, yanlı medya, yanlı adalet, yanlı yargı.
Ya bizim genel başkanımızın dediği gibi e, yargı kolları başkanının marifeti. Suçsuz bence Ekrem İmamoğlu. Derhal serbest bırakılmalı ve Cumhurbaşkanlığı adaylığı gerçekleşmeli bence. Değişim, değişim, değişim ancak Ekrem İmamoğlu ile olacak. Destekliyoruz, arkasındayız.
İmamoğlu'nun bir suçu yok. İmamoğlu'nun, Nuh İmamoğlu bin dokuz yüz yetmişlerin İstanbul, İstanbul'da en büyük müteahhiti. Nuh İmamoğlu. O Trabzonlular eski inşaatçılardır. Ee, İmamoğlu serveti varmış, bilmem neyi varmış. Babaları, dedeleri çalışmış. Ee, Trabzon'da binaları, kereste, atölye, inşaat yapanlara malzeme satan bir adam, dedeleri. İmamoğlu'nun dedesi. Babadan da gelen bir meslek. Adamlar çalışmışlar, alın teriyle kazanmışlar. Hırsızlık yok mallarında, haram para yok, haram lokma yememişler. Şimdi o seçimi alır diye korkularına İmamoğlu'nu içeri atıyorlar. Ee, şey, ondan sonra falancı filancı da dediler çıksın diyorlar. Onlara bilmem af verelim diyorlar Apo'yla şeye, Selahattin Demirtaş'a. Ben onların çıkmasın, çıkmasın demiyorum. Onlar da çıksınlar. Ama İmamoğlu'nu önce bırakmaları lazım. Önce bırakmaları lazım. Sıra ona gelecekmiş sonra. Suçu ne? Suçu yok. Onun için bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana ben elli beş ülke gezdim. Rahmetli Turan Güneş şeye geldi, İngiltere'ye geldi. Biz İngiltere'den yük aldık, Libya'ya geliyoruz. Ee, Suvari dedi ki senin İngilizcen biraz kuvvetli dedi. Gel dedi, Turan Güneş nerede dedi. Kıbrıs'ta anlaşmaya oturduk. Şimdi Türkiye'ye dönüyorum. Ayşe tatile çıkabilir dedi. Ay- Ay- Ayşe nedir? Ya kızı ya torunu. Ayşe tatile çıkabilir dedi. Ee, şimdi dedim akşama sabah dedim Kıbrıs'a vuracaklar dedim ben. Libya'ya geldik. Baktık ki Libya limanı, Tripoli limanı dolmuş. Şeyle, e, Iraklılarla. Good Prime Minister Ecevit diyorlar. E, Prime Minister Good Ecevit diyorlar. E, ondan sonra e, Ecevit de o yıllar e, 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 popüler bir adam. Neyse e, ondan sonra dediler ki Gaddafi de burada dediler. Gaddafi. E, Gaddafi de orada. Rauf Bey tankeri de şeye gelmiş. Petrole gelmiş. Evveliye demiş Kıbrıs'ta savaş var. Evveliye Türk gemisini yükleyin diye Gaddafi. Şey, çekini veriyorlar petrol parasına. Yok diye Türk Silahlı Kuvvetlerine bağıştır diyor. Gaddafi. Gaddafi ölürken Türkiye seyretti.
Saddam Hüseyin'le Gaddafi ölürken Türkiye seyretti. Sahip çıkmadılar onlara.
Her şeyden önce Cumhuriyet için buradayım. Gençler için buradayım. Geleceğimiz için buradayım. Çok şey bulmuyorum, adaletli bulmuyorum. Suçsuz yere içeride olduklarına çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Yani inşallah her şey çok güzel olacak. Kolay gelsin.
Bugün Cumhuriyete sahip çıkmak için buradayız. Onun mücadelesini veriyoruz zaten.
Peki tutuklu belediye başkanları ve Ekrem İmamoğlu tutuklanması hakkında neler söylersiniz?
Yani <laughs> o çok söylenecek şey var da artık bir şeyler söylenmiyor biliyorsunuz. Tweet'ten bile insanları içeri alıyorlar. Ama e, bu değişecek yani. Çok az kaldı. Zaten bu mücadele de onun için veriliyor. Onların hepsi suçsuz.